Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında bir tarih sütununun hafta içi mi yoksa hafta sonu mu olduğuna ilişkin, bunun ayrımına ilişkin bir çalışma yapmak istiyorum. Tabii arkadaşlar, öncelikle düşünebileceğimiz şeyler şunlar sanıyorum. Gün olarak nedir? Bizim bir de hafta sonu dediğimiz cumartesi, pazar mı veya başka sadece pazar mı? Onlara göre ayırt etmek söz konusu olabilir. Haftanın günü weekday ile kullanıp ona göre cumartesi pazara ya da pazar sadece neyse o ayrımınız, ona göre de hafta içi hafta sonu HSH diye de yazılabilir. Şimdi isterseniz birer birer bunları yapmaya çalışalım. Şimdi bir tarihin hangi gün olduğunu almak için en pratik şey, tabii ki bunu formatından çevirebilirsiniz ama yani bu çok pratik bir şey olmaz sanıyorum böyle bir şey kullanmak. Ondan sonra genellikle yapılan şey arkadaşlar, metne çevir text fonksiyonumuzu alıp bu tarihin GGGG 4 tane G gün adı biliyorsunuz, 3 tane G kısa adı şeklinde yapmaktır. İngilizce sürümde de aynı şeyi kullanabilirsiniz. Ta ki bölgesel ayarlarınız İngilizce ise GGG yerine DDD kullanabilir. Ama öncelikle GG'yi deneyin. Olmuyorsa DD kullanılabilir İngilizce sürümlerde veya bölgesel ayarlarınızdan bakarsınız. Yani buradan denetim masasına gidip bakmak lazım. Peki ondan sonra bunu çıkarttık. Buradan gidip cumartesi pazarların işte renklendirebilirsiniz vesaire. Peki hafta içi mi değil mi diye bir de haftanın gününü bir kullanalım. Weekday'i kullanalım arkadaşlar. Şimdi haftanın gününde şöyle bir şey var. Bir dönüş türü var. Ona gelmeyeyim önce. Normal tabi sayı bekliyoruz. Haftanın şeyi şuradan türünü değiştireceğiz. Haftanın günü fonksiyonunun döndürdüğü şey arkadaşlar, şuraya çift tıkladım. Tekrar çift tıklayayım geleyim. Pazara 1 diyerek, hani haftada 7 gün olduğu için dolayısıyla bu pazarmış, 1 veriyor. Ondan sonra cumaya 6 veriyor. Pazartesi olanlara da 2 veriyor olacak. Hiç pazartesi bulamadık galiba. 2 veriyor. Peki şimdi burada bir dönüş türü diye bir şey var arkadaşlar. Weekday'de. Bakın bir seçeneği 1 ile bir pazar ile başlayıp cumartesi 1 arası 1 ile 7'yi böyle veririm diyor. 2 verirseniz dönüş türü olarak arkadaşlar pazartesine 1 verir, pazara 7 veririm diyor. Yani buna 2 kullanarak ne yapabilirsiniz?
Normal cumaya 5, pazartesine 1, ondan sonra cumaya 5, pazara 7 diye verebilirsiniz. Şimdi gelelim, ya ben pazarları hafta sonu yapacağım veya cumartesi pazarları hafta sonu yapacağım veya başka başka şeyler. Bu konuda da ilk yapabileceğimiz şey nedir? H, I, H, 1 eğerden faydalanmaktır. Yazıyorum. Eğer dedim. İster böyle yapın, ister fx'e gidin. Çünkü onu öneriyoruz biliyorsunuz. Problem bir iç içe. Öyle de yazayım, öyle de yazayım. Fx. Bunun 5'ten 5, 6 ve 7 cumartesi pazara denk geliyordu. Sadece pazartesi 6'dan büyük, 5'ten büyük. Yani cumartesi pazar anlamında 5'ten büyükse HS, yani hafta sonu neyse HI şeklinde yazmak. Bu şekilde HI hafta sonu diye ayırt ettim. Ya böyle yaz deseydiniz, geldim eğeri buldum. Çünkü hep öyle şey öneriyoruz. İçinde hafta içini bulacağım. Kullanmadıysam buradan devam ediyorum. Haftanın günü, yani weekday'e gittim if'in içerisinde. Haftanın günü neyin günü? Bu tarihin haftanın dönüştürün 2. Tekrar geldim eğer'e if'in başına. Buradaki şey büyüktür 5 ise efendime söyleyeyim buraya HS yaz, değilse H yaz. Tek avantajım burada virgül açmadı, bu dezavantaj. Burada da kendim tırnakları kendisi koyuyor. Tabii çok daha fazla iç içe olduğunda daha kolay dönebiliyoruz da geri. Buna da dönebiliyoruz vesaire görebiliyoruz. Parantez hiç uğraşmıyoruz. Özellikle iç içelerde kolaylık oluyor diye önerdiğimiz şey. Evet, ya ben bunları renkli yapayım, sayayım vesaire. Tabii ki koşullu biçimlendirmeye gidip HI olanlar içindeki metin de olabilir. HS olanları HS olacak. Ondan sonra kırmızı yapmak. Sayılabilir altında üstünde bir yerde yapılacaksa. Ondan sonra eğer say countif işimize yarayacaktır. Eğer say bu aralıkta say, neyi say? İşte HS'leri say şeklinde. Ondan sonra şey diyeceğiz herhalde. İşte rahatlıktan F3'ten başla. F1000'e kadar olsun, şeyi bilmediğim için atıyorum. Hani ben onun için 101 tane bir pazar daha yapalım bakalım. Değişecek mi? Ondan sonra Çektik. Kopyala diyelim. Bir pazar daha 102 oldu. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir tarih sütunumuz var. Kolaylıkla onu güne çevirebiliriz. Kısası vesairesi de var isterseniz. Cum, çarpar gibi. Ondan sonra buralardan CMT pazla bakabilirsiniz. Hayır, öyle bir şey yok. Ben istediğim HS diye ayırmak. Burada haftanın gününü kullanabilirsiniz. Haftanın günü yani weekday fonksiyonumuzun arkadaşlar dönüş türü 2 olarak kullandığınızda haftanın 7 günü var biliyorsunuz. 5'ten büyük olmak 6 ve 7 anlamına gelir. Bu şekilde yapabilirsiniz. HS ve H diye yazabilirsiniz. Bunu pivota götürebilirsiniz. HS'yi toplamlarını alabilirsiniz. Hadi yapmışken onu da yapalım. Bitirelim. Tablomun şeylerini aldım. Orada adetler var. HI'de kaç tane satılmış bakmak istiyorum. Hafta sonunda gittim. Ondan sonra yukarıdaki şey problem oldu sanıyorum. Şu özür dilerim, başlıksız olması problem oldu. Bunlara gün adı diyelim. Burada HS diyelim. Yani bunlar önemli pivot tablo için iyi oldu. Öbür türlü saçmalayacaktır. Çok önemli hem de. Geldim. Belirli zaten. EIHS burada. İster adetimi alırım, ister sayısını alırım. Ondan sonra evet. Bir de küçük numara çekelim. Evet. Artık grafiğini falan size bırakıyorum. Ondan sonra güzel bir pivot grafik çizerekten bunları gösterebiliriz. Sadece burası için bir pasta. Ondan sonra evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hafta sonu ve hafta sonunda hafta içindeki satışlarımı ayırdım, buldum, gösterdim. Yani buradaki yapılacak işlemlerden bir kısmı bu şekilde olabilir. Örnek yapmaya çalıştım. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Yine hatırlatmak gerekirse arkadaşlar kanalımızı üye olmanız, aboneliklerden de yararlanmanızı tavsiye ederiz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.